Kanalıma hoş geldiniz. Airfryer'da e, çıtır patates nasıl yapılır bunu sizlerle paylaşacağım. Patateslerimizi uzun ince bir şekilde diliyoruz. Zevkinize göre ince ya da kalın dilebilirsiniz. Patateslerimizi ince ve uzun dildik sonra üzerine bir miktar tuz ekliyorum. Bir miktar baharat ekliyorum. Toz biber, e, pul biber ve sprey yağımı da üzerine güzel bir şekilde sıkıyorum. Yağını çok az sıkmayın. Normalde bir kaşık yağda kızartılıyor deniliyor ama az yağda közlenmiş gibi oluyor. iki üç yemek kaşığı kullanabilirsiniz zevkinize göre. Güzel bir şekilde patateslerimi karıştırıyorum ve airfryer'in haznesine bu şekilde boşaltıyorum. Yağımızı birkaç fıstık üzerine sıkıyoruz. iki yüz derecede yirmi altı dakikada patateslerimiz nar gibi kızarıyor. Bunun püf noktasından bahsedeceğim sizlere. En önemli püf noktası, sık sık karıştırmalısınız mutlaka. Altını Altındakiler çiğ kalabiliyor bazen. O yüzden sık sık karıştırıyoruz. yirmi altı dakikanın sonunda patateslerimiz nar gibi kızarıyor gerçekten. Çıtır çıtır çok da lezzetli oluyor. Çocukların bile yapabileceği kolaylık, kolaylığı sağlıyor Airfryer bizlere. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.